Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Lenovo bilgisayarımda bilgisayarın driverlarını yüklemeyi anlatacağım size. Bakın burada driverlar yüklü değil. Tarayıcımı açıyorum. Burada System Update Lenovo'nun kendi sitesinde mevcut. Küçük bir uygulama. Driverları yüklemek için kullanıyoruz. Evet, burada son sürümünü indireceğim. Çok basit bir uygulama. Zaten hemen indirecektir. Kurulumunu yapacağım daha sonra. Evet, bakın indi. Şimdi kurulumunu yapıyorum. Evet, bakın System Update açıyorum. Evet, şimdi kurulumu gerçekleştiriyorum. Orada hangilerini e, yüklemek istersiniz diye sorduk. Kritikler var. E, mutlaka yüklenmesi gerekenler. Diğer e, driverlar. Ben hepsini seçtim. Ve başlattım. Evet, bitti şu an. Evet, bakın. Bütün driverlar şu an yüklenmiş oldu. Bilgisayarım şu an hazır. Buradan manuel olarak da yapabilirsiniz. Bilgisayarın seri numarasını yazıp e, okeylerseniz direkt manuel olarak tek tek güncelleyebilirsiniz.